Başaklar ve yükselen Başaklar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir, bildirimleri de tıklayarak bir başka videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz sevgili Başaklar. Evet Başaklar, sizin için de gayet önemli bir dolunayla karşı karşıyayız. Ayın 19'unda gerçekleşecek olan İkizler Dolunayı sizin 10. evinizde, toplum önünüzdeki edinmiş olduğunuz yerle, statünüzle, mesleğinizle, işinizle alakalı olacak. Tabii bu süreç içerisinde buralarla alakalı bazı kendinizi göstermeniz gereken durumlar olabilir. Kendinizi daha net, açık ve somut bir şekilde ortaya koymanız, hedeflerinizin doğrultusunda daha yaratıcı ve somut bir şekilde kendinizi ortaya koymanız gerekebilir. Hedeflerinizi planlayıp bu hedeflerinizin doğrultusunda kendi ifadelerinizi güçlendirebilirsiniz sevgili Başaklar. Evet sevgili Başaklar, bu dolunay aslında bizlerin, yani sizlerin bu dördüncü ev, belki evinizde, ailenizle alakalı dördüncü evinizde çünkü meydana gelmişti bir önceki güneş tutulması. Evinizle alakalı, ailenizde, kendi iç dünyanızda, yuvanızda, vatanınızda alakalı konularda bir gündem oluşmuştu. Bu gündeminiz belki duygusal olarak bir yaralanmalarınızla ortaya çıkmış olabilir. Travmalar veya kendi özel hayatınızda, mahremiyetinizle alakalı bazı konular ortaya çıkmış olabilir. Bunlarla alakalı şimdi toplum önünde karşılaşabilecek olduğunuz tepkileri göreceksiniz. Şimdi dolunaylar bizlerin hayatımızdaki o süreçlerde yaklaşık bir 15 bir aylık gibi bir süre zarfında kendisini hissettirir. Bu dolunaylar bir tamamlanma, bir başlamış olan bir etkinin ilk meyvelerini, ilk sonuçlarını, ilk tepkilerini görmeyi, reaksiyonlarından bahseder. Tabii bu 10. evinizde olduğu için kocanız olabilir veya babanız tarafı olabilir veya ebeveynlerle alakalı veya hayatınızdaki önemli statülü, otoriter insanlarla alakalı bazı bilgiler alınabilir. Tabii iş ve kariyer alanında da patronlarınızla da alakalı bir diyalogların ortaya çıkması ve bu diyalogların ciddi neticelerinin olması, onlarla kendinizin daha aktif bir şekilde ortaya çıkartabilecek olduğunuz bir dönem olduğunu söyleyebilirim sevgili Başaklar.
Bu süreçte kendinizi daha ciddi bir şekilde ortaya koyabilirsiniz. Özellikle maddi konularda ve inançlarınızda bazı dönüşümlerin ortaya çıkması da pek mümkün. Çünkü dolunay anında Venüs duran pozisyonda ve önümüzdeki günlerde retroya gidip Plüto ile tekrar bir kavuşum açısı yapacak. Plüto ile kavuşum yaptıktan, retrosunu bitirdikten sonra tekrar ilerlerken yine bir Plüto ile kavuşum yapacak ve bu yüzden Venüs-Plüto etkileşimi önümüzdeki süreçte 3 kere gerçekleşecek olduğu için bize aslında bu dönemin ne kadar önemli olduğunu vurguluyor sevgili Başaklar. Bu da sizin tabii ki 5. evinizle alakalı olacak. Belki çocuklarınızla alakalı, kendi yaratıcı faaliyetlerinizle, hobilerinizle, belki kendi özgüveninizle alakalı bazı sıkıntılar çıktı. Belki bir krizler yaşadınız çocuklarınızla alakalı. İşte bu krizler belli bir süre sonra aslında belki de çok da kriz yaratmayacak konular ortaya çıkmış olabilir. Belki de kendinizi çok böyle gereksiz bir şekilde ifade ettiğinizi, hayata yaklaşmış olduğunuzu fark edebilir. Bu noktada kendinizi daha gerçekçi eleyerek, doğru davranışlarla, doğru bir yaratıcılıkla kendinizi ortaya sunmanız imkanı sağlayabilir sevgili Başaklar. Dediğim gibi bu süreçte Venüs ve Plüto kavuşumu önemli. Kendi değerinizi, özgüveninizle alakalı oturtmanız gereken bazı konular olabilir ve bu konularda da gerçekten ciddi bazı imzaların atılması gereken, kendinizi yazılı ve sözlü ifade etmeniz gereken, anlatmanız gereken süreçler. Çünkü 5. evinizde sizin Merkür'ünüz. Zaten tutulma 10. evinizde gerçekleşiyor. İş, kariyer, toplum önündeki yeriniz, statünüzle, mesleğinizle alakalı hayatınızın, hedeflerinizin yolunda atabilecek olduğunuz adımlarla alakalı kendinizi daha net bir şekilde ifade etmeye başlayabilirsiniz şu dönemde sevgili Başaklar. Tabii tüm bunlar aslında sizin kendi iç dünyanızın daha da genişlemesine bir sebebiyet verebilecek. Bu noktada detaylara takılma eğilimi sizleri daha böyle sıkıntılı bir sürece götürmemesi için sevgili Başaklar lütfen olabildiğince somut gerçeklere inanarak bunlar doğrultusunda ilerleyebilirsiniz. Fakat maddi yönde de değişebilecek olan bu inançlarınızla kendinizdeki gelişimi özgüveni çok fazlasıyla görebilirsiniz sevgili Başaklar. Günlük eğer öngörülerle ilgileniyorsanız Instagram hesabım olan astrolog_Özgür Işık adresinden de günlük öngörülerimi takip edebilirsiniz sevgili Başaklar. Bu dolunay sizlere sağlık, mutluluk, huzur ve en güzelinden aşk getirsin. Yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Kanalıma abone olmayı da unutmayalım lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.